Aziz milletim, değerli basın mensupları, ülkemiz gündemine ilişkin bazı konularda görüşlerimizi paylaşmak üzere huzurunuzdayım. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bir yandan ekonomik zorluklar, diğer yandan diplomatik sorunlar ve bir de dünyayı esir alan pandemi yüzünden sıkıntılı günler yaşıyoruz. Böyle zorlu dönemlerde devleti idare edenlerden basiretli, sağduyulu ve milletin huzur ve refahını koruyacak adımlar beklenir. Türkiye derin bir ekonomik krizin pençesindeyken piyasalardaki olumsuz gelişmeler pandeminin yol açtığı yaraları daha da derinleştirirken Türkiye'yi yöneten iktidar ve ortağı gerçekleri perdeleyecek çeşitli gündemlerin peşinden koşuyor. Mutfakta yangın var, milletin derdi aş, iş ama biz öbür taraftan darbe tartıştıran, seçim konuşturan, olmadı Ayasofya gibi kutsal bir mabedimizden polemik üretmeye kalkışan garip bir anlayışla karşı karşıyayız. Emin olunuz ki bu anlayışla ülkeyi yönetmeye kalkışanlar, binbir sıkıntıyla boğuşan aziz milletimizin sırtındaki en büyük yük ve kamburdur. Milyonlarca anne, baba ve evladımız okullar açılacak mı? Açılacaksa ne zaman ve nasıl açılacak? Pandemiye karşı yeterli önlemler alınacak mı diye kara kara düşünürken, iktidarın yegane derdi şahsi ve siyasi ikbal hesaplarından öteye gidememektedir. Belki de haklı olarak ekonomideki durgunluğu aşabilmek için atılan sözde normalleşme adımlarının ülkemizdeki vaka sayılarına ve sağlık tablosuna nasıl yansıdığını hep birlikte üzülerek müşahede ettik. Henüz yaz aylarındayken milletimizi tedirgin eden gelişmeler, sonbaharla ve okulların açılmasıyla birlikte çok daha karmaşık bir hal almaya adaydır. Şu ana kadar Sağlık Bakanı ve Sağlık Ordumuzun kişisel gayretleriyle yürütülen mücadeleyle ilgili iktidarın ne sağlık ne de ekonomik anlamda milletimizi rahatlatıcı, kayda değer bir hazırlık ve adımını görebilmiş değiliz.
Milletimiz bugünle meşgulken iktidar ve liyakatsız kadroları sekiz ay önce yapılmış bir konuş konuşmadan gündem üretmeye çalışıyor. Bu rahatlık bile gerçeğe yabancılaşmış bir zihniyetle daha sıkıntılı günlere yelken açtığımızı gösteriyor. Değerli basın mensupları, aziz milletim, Amerika Birleşik Devletleri Başkan Adayı Joe Biden'ın Türk siyasetiyle ilgili sözleri naftalinli sandıklardan çıkarılıp servis edildi. En baştan ifade etmek isterim ki, Türk siyasetine yön verecek yegane güç büyük Türk milletidir. on sekiz aydır, on sekiz yıldır tak diye söylediklerini şak diye yapan bir iktidara alışan Washington çevreleri bu alışkanlıklarından çok yakın bir zamanda vazgeçmek mecburiyetinde kalacaklardır. Çünkü emir komuta zincirinde rahip uçuranların, hakaret mektubunu cebine koyup saklayanların, her tür tehdide boyun eğenlerin devri iktidarı sonuna yaklaşmaktadır. Türkiye ve Türk milleti için ağır bir yük haline gelen AK Parti ve ortağının iktidarı, Amerikan başkan adayının verdiği örtülü desteğe rağmen devam edemeyecektir. Çünkü milletimiz aşıyla, işiyle, evlatlarıyla ilgilenmeyen, onların sorunlarını görmeyen, duymayan, varsa yoksa iktidarını sürdürmenin hesabına düşmüş bugünkü iktidara ağır bir fatura kesecektir. Joe Biden sekiz ay önce konuşuyor. İktidarın elinin altındaki Anadolu Ajansı bu hadsiz sözlerin haberine ne hikmetse dört ay önce ve yalnızca İngilizce olarak ilgi gösteriyor. Ama beylerin aklı Ağustos ayının ortasında açılıyor. Böyle devlet aklı, böyle devlet yönetimi, böyle devlet adamlığı olmaz. Tepki vermesine rağmen muhalefeti sessiz kalmakla itham edebilen bu iktidara asıl ben sormak isterim. Şu ana kadar o hadsiz sözlerin muhatabı olan partili Cumhurbaşkanından tek bir kelime duyan oldu mu? Bulunduğu makam Türk milletinin birliğini, bütünlüğünü ve şerefini temsil eder. O makama yapılmış bir saygısızlığa ilk cevap vermesi gereken kişi olan Sayın Erdoğan'dan tek bir cümle duyan var mıdır?
İYİ Parti bir muhalefet partisidir. O sözlerin muhatabı değildir. Çünkü o saçmalıktaki tarife uyan tek bir görüşü, tek bir ilişkisi, tek bir teması yoktur. Oysa Sayın Erdoğan'ın hem de on beş Temmuz hain kalkışmasından kısa bir süre sonra o kalkışmayı desteklediklerini söyleyen Joe Biden'la sarmaş dolaş görüntüleri mevcuttur. Joe Biden ve rakibi Trump'la dostum sıfatlamasıyla ilişki kuran kişi de bizzat Recep Tayyip Erdoğan'dır. Nitekim Biden'ın sözleri üzerine dostu Trump da aynıyla şöyle bir açıklama yapmıştır. Avrupa'da liderler beni arıyor ve diyor ki Erdoğan seni dinler. Bir konuş da şu meseleleri hallet. Bu sözler de en az Biden'ın sözleri kadar utanç verici ve onur kırıcıdır. Ancak şu dakikaya kadar Sayın Erdoğan'dan yükselmiş bir söz ve gösterilmiş bir tepki maalesef ki mevcut değildir. Devleti yönetenler sorumluluğu muhalefetin sırtına yükleyemez. Sorumluluk da yetki de kendi üzerlerindedir. Devlet şikayet etmez, gereğini yapar. Ancak bugünkü iktidar ve onun beceriksiz kadrolarının yapabildiği tek şey milletimizi yalan yanlış gündemle oyalamaktan ibarettir. Millet iş istiyor, onlar darbe tartışmasından medet umuyor. Millet aş istiyor, onlar erken seçim konuşturuyor. Millet başını iki elinin arasına almış, kara kara düşünüyor. Onlar naftalinli sandıklardan istifade edilebilecek konuşmalar bulup cambaza bak oyunu oynuyorlar. Milletinden ve gerçeklerden bu kadar kopmuş bir iktidarı ne okyanusun ötesinden gelen örtülü destek ne de bu tür siyasi manevralar kurtaramaz. Demokrasilerde hakem millettir ve milletimizin eli artık kırmızı karta uzanmıştır. Bu işin dönüşü, bu iktidarın kurtuluşu yoktur. Hesap sandıkta görülecektir. Sayın basın mensupları, aziz milletim, AK Parti iktidarı yapılan tüm uyarılara rağmen yıllardır kulak tıkadığı Doğu Akdeniz ve Ege sorununda bugünlerde bazı adımlar atıyor. İYİ Parti olarak mavi vatanımızla ilgili atılacak adımların her zaman destekçisi olduk ve bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Ancak samimiyet testinden bir türlü geçemeyen bugünkü iktidar ile ilgili kaygılarımız mevcuttur.
Devletler arası değil, kişisel ilişkilerle yürütülen ve belirlenen dış politikanın Türkiye'yi getirdiği nokta yalnızlıktır. Bu yalnızlık bölge ülkeleriyle milli menfaatlerimiz çerçevesinde imzalanması gereken anlaşmaların önündeki bir engel olarak görülmektedir. Bugün Mısır'la, İsrail'le, Suriye'yle masaya oturabilen ve istediğini alan taraf maalesef Yunanistan olarak görülmektedir. on beş yıldır Ege'deki adalarda Yunan bayrağı dalgalanmasına sessiz kalan, asker konuşlandırılmasını görmezden gelerek yaşanan sorumsuzluk bugünlerde bazı adımlar atıyormuş gibi gösterilmek istenmektedir. Sayın Genel Başkanımız bu durumu gayet iyi özetlemiş ve iktidara sormuştu. on sekiz adamızda Yunan bayrağı dalgalanıyor. Gidip ben mi indireyim demişti. Dolayısıyla ekonomiden diplomasiye hemen her alanda beceriksizlikleriyle çıkmaza giren iktidarın efelenmesine itibar etmeyin. Bütün bu meseleleri devlet aklıyla değil, çapsız bürokratların yapay gündem çabalarıyla konuşuyorlar. Milli hassasiyeti yüksek milletimizin dikkatini başka alanlara çekmeye gayret sarf ediyorlar. Türk devletini yönetenler oturup dedikodu yapar gibi sürekli konuşmaz, konuşamaz, gereğini yapar. Ancak görünen odur ki bu beylerin dertleri bu değildir. Az önce de ifade ettiğim gibi cambaza bak dedirtmekten ve siyaseten bundan nemalanmaya çalışmaktan başka bir gayret taşımamaktadırlar. İktidarlarını böyle koruyacaklarını zannediyorlar. Ama yanılıyorlar. Bakın daha dün açıklanan rakamlara bir göz atın. Türkiye'de açlık sınırı iki bin üç yüz seksen beş lira, yoksulluk sınırı ise sekiz bin iki yüz kırk dokuz lira. Türkiye'nin gerçek gündemi, vatandaşımızın gerçek meselesi asgari ücretin açlık sınırının altında olmasıdır. Vatandaşımızın gerçek gündemi milyonlarca çalışanımızın yoksulluk sınırının altında bir gelire sahip olması ve dolayısıyla sefalet içinde yaşamasıdır. Cami önlerinde buzdolabı satışlarından zenginlik üretmeye kalkmak bir iktidar için başarı değil, olsa olsa acı bir itiraftır. Türkiye kaynak ve imkanları yönüyle zengin bir ülkedir.
Ancak bu zenginlik adil olmayan gelir paylaşımı yüzünden belli bir zümreye aktarılmaktadır. Fukaralık bu milletin kaderi değildir, olmamalıdır. Tozlu raflardan indirilmiş uyduruk gündemler değil, emeklilikte yaşa takılanların uykusunu kaçıran gerçeklerdir iktidarın asıl ilgilenmesi gereken. Kişisel hırslarla, başka ülkelerle kavga etmek değil, işsiz gencine iş bulmaktır iktidarın asıl ilgilenmesi gereken. Toprağa düşürdüğü terin karşılığını alamayan çiftçinin hak ve hukukunu savunmaktır iktidarın yapması gereken. Hükümetin görevi kendi yarattığı fukaralığı yöneterek bundan siyasi rant temin etmek değil, milyonlarca işsize iş, milyonlarca dertliye derman, milyonlarca gence umut olmaktır. Hamasetle, husumetle, hakaretle bir yere varılmaz. Gerçek olan çokomel ekonomisi değil, vatandaşın ekonomisidir. Dolardaki her kuruş artışın Türk milletine milyarlarca liralık yük getirdiği gerçeğini göremeyen, görmek istemeyenlerin yapacağı iş değildir Türkiye'yi yönetmek. Türkiye yönetmek ciddiyet ister. Türkiye yönetmek liyakat ister. Türkiye hanedanlık değildir. Hısım akrabayla, dünürle, damatla yönetilebilecek sıradan bir ülke hiç değildir. Tavsiyemiz odur ki kafalarını saraydan çıkarsınlar, şakşakçıların değil, milletin sesine kulak versinler. Sayın basın mensupları, aziz milletim, bilindiği gibi geride bıraktığımız günler içerisinde görevi başındayken kardeşi ve annesiyle birlikte barış ve kardeşliğimize kasteden terör örgütleri tarafından şehit edilen Bingöl Belediye Başkanı Hikmet Tekin'in şehadetinin kırk birinci yıl dönümünü birlikte andık. Kendisini tüm şehitlerimizle birlikte rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Şehit Bingöl Belediye Başkanı Hikmet Tekin'in isminin yaşatılması ve tarihin altın sayfaları arasındaki müstesna yerinin korunabilmesi açısından iki bin on üç yılında hizmete giren Bingöl Havalimanı'nın adının Şehit Hikmet Tekin Havalimanı olarak değiştirilmesi için İYİ Parti olarak hazırladığımız kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk.
Mevkidaşım Grup Başkan Vekilimiz Sayın Lütfü Türkkan'la birlikte imzalayarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduğumuz kanun teklifi için hem aziz milletimizden hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilerimizden destek bekliyoruz. Diler ve umarım ki hem aziz milletimizin hem parlamentodaki partilerimizin desteğiyle bu değişikliği gerçekleştirmeye muvaffak oluruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Sorularınız varsa cevaplamaya hazırım efendim.
Efendim, Biden'dan sonra Trump'ın açıklamalarında onur kırıcı ve utanç verici dediniz. E, aslında bakıldığında bir taraftan da övgü dolu sözleri de var. Yani birinci sınıf satranç oyuncusuna benzetiyor Erdoğan'ı. Çok iyi anlaşıyorum diyor. İşte Biden'ı eleştiriyor. E, onlarla başa çıkabilecek zihinsel kapasiteden yoksun bir A B D başkanı olmamalı diyor. E, dolayısıyla bunları siz onur kırıcı mı buluyorsunuz bu sözlerini? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye yönetecek kişinin Amerika Birleşik Devletleri başkanlarının ya da başkan adaylarının övgü ve yergilerine göre yol haritası tanzim etmeye kalkışmasıdır asıl onur kırıcı olan. Burada istifadeye açık bir devlet başkanı görüntüsü sergilemesidir Türk milletinin yüreğini inciten ve şerefini zedeleyen. Zannediyorum ki sorunuza cevap vermiş olur.
Efendim, C H P Genel Başkanı yeni bir tartışma başlattı. Abdullah Gül'den neden bu kadar korkuyorlar ifadesiyle. İYİ Parti olarak siz nasıl yorumluyorsunuz?
Gündemimizde olan bir konu değil efendim. Yapay gündemlerle meşgul olmuyoruz İYİ Parti olarak.
Efendim, Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda yine bu bağlamda sormak isterim. Ee, ittifak içerisinde karar verilecektir demişti Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu. Ee, Sayın Akşener'in de haliyle e, daha önce adaylığı vardı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi Türkiye'nin gündeminde çok kısa bir takvim içerisinde gerçekleştirilecek bir seçim var ise bu değerlendirmeye açıktır ama şahsen bu değerlendirmeyi ben Müsavat Dervişoğlu olarak yapamam. Ben İYİ Parti mensubuyum. İYİ Parti bu tür konuları yetkili organlarında konuştuktan sonra karara bağlar ve ondan sonra milletimizle, kamuoyuyla paylaşır. Bu konu eğer Türkiye'nin gündeminde seçim olsaydı tartışılması gereken konulardı. Türkiye'nin gerçek meselelerini ötelemek için Türkiye'de şu an konuşulmaması gereken problemlerin konuşularak o gerçek sorunların üzerinin örtülmesini doğrusunu isterseniz yerinde bulmuyor.
Efendim, e, çokomel ekonomisi değil, vatandaşın ekonomisidir gerçek olan dediniz.
Evet.
Şimdi Bakan o programda dolar iner çıkar. Hani bu vatandaşı ilgilendiren bir şey değil.
Evet.
E, maaşınızı da hatta dolar üzerinden mi alıyorsunuz? E, şeklinde bir soru sormuştu sunucuya. E, Türk lirasının da hani rekabet gücünün e, arttığını ifade etmişti. Yani sizin ortaya koyduğunuz gerçekle Sayın Bakan'ın koyduğu gerçek arasında bir ciddi bir fark var.
Bakanın tarif ettiği çokomel değil, etipuf ekonomisi o zaman. Türkiye'de doların her artışının e, Türkiye'nin iç ve dış borç toplamına getirdiği yük bellidir. Dolar bir lira arttığında Türkiye'nin e, vatandaşın cebinden beş yüz milyar lira çıkıyor. Ve o beş yüz milyar lirayla neler yapılabilir? Türkiye'nin e, takdirine sunuyor. Ayrıca yanlış bir faiz enflasyon korelasyonu bakışı var hükümetin. Bu konuyla ilgili eleştirileri de bizim Ekonomi Başkanlığımız ve Kalkınma Politikaları Başkanlığımız haftalık açıklamalarla kamuoyuyla paylaşıyor. Ee, Sayın Bakan'ın tarif ettiği e, ekonominin ben e, şeylerini bilmiyorum, e, istinad ettiği e, verileri bilmiyorum. Asıl sıkıntı Türkiye doğru verileri masaya yatırıp ekonomiyi değerlendiremiyor bile. Veri doğru olmayınca e, hem sorunu doğru tespit edemiyorsunuz hem de çözüm önerileri noktasında e, sıkıntıya düşüyorsunuz. E, dolayısıyla onlara sorsanız, şimdi ben az önce söyledim, asgari ücret açlık sınırının altında ve Türkiye'nin büyük bir çoğunluğu da yoksulluk sınırının altında yaşıyor, fukaralık hüküm sürüyor. Türkiye'de tencere kaynamıyor arkadaşlar. Çiftçi toprağa düşürdüğü terin karşılığını alamıyor. Ekonomi düşmüş, istihdam düşmüş ama bizim TÜİK verilerine göre pandemi olmasına rağmen hem istihdam artmış hem üretim hacmimiz güçlenmiş. Şimdi bu verilere bakarak bir ekonomik e, analiz yapabilmek de doğru değil. Devletin yetkililerini gerçek veriler üzerinden değerlendirme yapmak suretiyle çözüm önerilerini kamuoyuyla paylaşmaya davet ediyorum. Eğer bu konuda yeterlilikleri söz konusu değilse Sayın Genel Başkanımızın tarif ettiği memleket masası buna çaredir. Başka soru var mı efendim?
Bir de İstanbul Sözleşmesi ile e, ilgili olarak e, Sayın Erdoğan'ın talimatıyla şimdi AK Parti'de yeni bir değişiklik e, söz konusu. Bugün tartışacaklar. E, İstanbul Sözleşmesi'nden geri ne diyorsunuz siz? E, nasıl tanımlıyorsunuz?
Ya İstanbul Sözleşmesi e, ismiyle müsemma, adı İstanbul olan, Türkiye'de imzalanmış Avrupa Konseyi'nin e, himayesinde bir sözleşme. Bunun ilk imzacısı Türkiye.
Bugün tartıştıkları şey o gün gündemimizdeydi ve o gün Sayın Cumhurbaşkanı e, farklı şeyler söylüyordu. Şimdi bir takım taassuplardan e, hareket ederek İstanbul Sözleşmesi'nin doğrularını görmezden gelmek suretiyle vehimler üzerinden bir bakış açısı geliştirmeyi e, devlet e, aklıyla bağdaştıramıyor. Var mı başka soru? Evet, çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Her zaman beklerim çay kahve ikram etmeye. Siz de rahatsınız artık, eskisi kadar yoğun değil meclis. Ben de iki haftada bir iki haftada bir nöbetçi oluyorum. Şeref verirsiniz. Hürmet ederim. Sağ olun. Müsait.